Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yine bir logaritma sorusunu inceleyeceğiz. Bakalım sorumuza. X ve Y sıfırdan farklı birer gerçel sayıdır. 3 üzeri x eşittir 15 üzeri y olduğuna göre x eksi y bölü x artı y sorulmuş bize. Arkadaşlar sorunun şu kısmına baktığımızda sanki üslü sayı sorusu gibi ama seçeneklerde hep logaritmalı gördüğünüz üzere. Ben şimdi bu verilen bilgiyi düzenleyerek başlayacağım. Her iki tarafı arkadaşlar, yani şu 3 üzeri x ile 15 üzeri y'yi üst olarak 1 bölü y ile çarpacağım. Yani üstleri kısacası y'ye böleceğim. Yani 1 bölü y ile çarpmak sonuçta y'ye bölmek demek değil mi? Bakın y'ye bölüyorum üstleri ve karşıma 3 üzeri x bölü y eşittir 15 üzeri 1 yani 15 çıkıyor. Ben şimdi bu üstel fonksiyonu arkadaşlar logaritmaya çevirebilirim. Nasıl yazarım? X bölü y eşittir logaritma 3 tabanında 15. Şimdi x düzenleyeyim. İçler dışlar çarpımı yapayım. X eşittir y çarpı logaritma 3 tabanında 15 eşitliğini kullanacağım. Soruya baktığımızda x gördüğüm yere hemen bu eşitliği yazıyorum. Bakın şurada. Y çarpı logaritma 3 tabanında 15 eksi y'miz var. Bölü yine x yerine y çarpı logaritma 3 tabanında 15 yazıyorum. Artı y var. Arkadaşlar burada görüyorsunuz hem sol hem sağ tarafta y var. Y parantezini alıyorum. Evet. Bölü. Yine burada hem sol hem sağ tarafta y'lerimiz var. Y parantezini alıyorum. Çarpma durumunda olduğu için bu y'ler sadeleşti. Şimdi sorumuza dönecek olursak, çözümümüze daha doğrusu. Şurayı ben eksi 1'i görüyorsun değil mi? Bu sol taraf 3 tabanlı olduğu için ben eksi 1 yerine şöyle yazabilirim. Sonuçta burası da 1 demek. Yine paydaya gelelim. Yine arkadaşlar sol taraf 3 tabanında olduğu için ben burayı böyle düzenleyebilirim. Biliyorsunuz ki logaritmada eksi arkadaşlar tabanlar aynı olduğunda bölmeye çevrilebiliyordu. Artı da yani toplama da tabanlar aynı olduğunda çarpma işlemine çevrilebiliyordu. Şöyle bir şey buluyorum. Logaritma 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 45. Fakat seçeneklere baktığımda seçeneklerin daha farklı olduğunu görüyorum. Çünkü biz arkadaşlar şu ifadenin ikisine de baktığınızda 3 tabanında yazıldığını görüyoruz. Demek ki diyorum ben burada bir taban değiştirme işlemi yapılmış olabilir daha önceden. O yüzden ben bu ifadeyi bu şekilde düzenleyebilirim.
Evet arkadaşlar, buradan cevabımız D olarak karşımıza çıkıyor. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum gençler. Şimdiden hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.